Evet, tekrardan geldim. Hamit Özkaymak, yüz otuz sekiz doğum sayısı dörde dört gelmiş. dört neydi? Kalp çakrasıydı. Sabır, sevgi, sebat e, ve insanların iyiliği için uğraşmak e, bir yerde de hizmet etmek. Bir var liderlik verir. Ego da verebilir, oraya dikkat. üç var kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir ki ana sayı da üç. Bu aynı zamanda el becerisidir. Eller de becerikli olabilir. Ee, huzuru bulduğu yerde kalp çakrası olarak gözüküyor. Ee, sevgi çok önemli fakat saygı daha da önemli. Analitik zekanız var. Altıncı his çok kuvvetli. Ee, I Q gayet yüksek. Ee, sizde de geçmişe takılı kalma durumları olabilir. Ee, oraya dikkat edin derim. Efehan Efe. Ee, on birlik var. on bir videomu dinleyin mutlaka. altı yüz on dokuz doğum sayısı. dörde yedi gelinmiş. dört neydi? Kalp çakrası. Az önce söyledim. Sabır, sebat, sevgi. yedi de ilim, irfan. Ne yapacak bu kişi ki bu çocuk, bu daha çocuk. E, ilim yolunda olacak e, ve sabırlı olacak. Sevgi halinde kalacak. altı var, takıntı tabuluk verebilir. Olmazsa olmazlar. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunu da gösterir. Eğer pozitifindeyse arkadaşlar sorumluluk sahibi, e, fakat negatifindeyse de işte takıntı hastalığı tarzında oluyor. Ben hem negatifini hem pozitifini söylüyorum ki hani kişi kendini daha iyi bilir çünkü. E, biz burada nokta atışı yapamıyoruz. Her ikisini söyleyerek e, artık siz kendinizi daha iyi anlıyorsunuz. Aa, bende bu var demek bu yüzdenmiş. Negatifindeyim bundan, pozitifindeyim bu sebepten. Bir var liderlik verir. dokuz var maneviyat, uhreviyatlık verir. Ana sayı yedi. Deli sıpatsız bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. I Q gayet yüksek. Ee, huzur bulduğu yerde ilim gözüküyor. O yüzden e, bu çocuğun ilim yolunda olması gerekiyor. E, çok inat bir çocuk olabilir. Çünkü beşinci çakra harfleri çok fazla şamanik özellikleri var. E, altıncısı çok çok kuvvetli. Oraya da dikkat edin. E, Beyza Ece Akman. dört yüz altmış bir doğum sayısı altıya sekiz gelmiş. altı neydi? Aile, sorumluluk. sekiz de e, insanların hayrına uğraşmak. İnsanların hayrı için bir şeyler yapmak. E, sorumluluklardan kaçmayacaksın ve insanlar için uğraşacaksın. Gerekirse bile vereceksin yani. E, dört var, sosyallik verir. altı var, takıntı tabuluk verebilir. Aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu gösterir. bir var, liderlik verir. Ana sayı iki, rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verebilir. Ee, onun harici ses tonunuz etkili olabilir. Meslek ses tonuyla alakalı olabilir. Huzur bulduğunuz yer kendiniz. Dışarıda sağda solda aramayın. Huzur sizde.
Altıncı his e, gayet kuvvetli, I Q gayet yüksek, şamanik özellikler var. İkili ilişkilerde sıkıntı yaşama potansiyeli de var. E, geçmişe takılı kalma e, o da gözüküyor. Oraya da dikkat. Kevser Tarakçı, e, on birlik var. on bir videomu dinleyin. E, sizde de çift doğum sayısı var. Birinde yüz on bir, diğerinde yüz otuz dokuz. Şimdi yüz on bir olanda da dörde dokuz gelinmiş. E, diğerinde de beşe dokuz gelinmiş. Tek bir sayı farkla. Ee, şimdi dört, dokuz nedir? dört e, kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi halinde kalacaksınız. Maneviyat yükselteceksiniz. Diğerinde de bağımlılıklarınızdan kurtulacaksınız. Dünyalık arzu ve isteklerden kurtulup maneviyat yükselteceksiniz. Her ikisi de bir bakıma aynı kapıya çıkıyor diyebilirim. Birler var. E, liderlik verir, ego da veriyor. Oraya çok dikkat edin. Ana sayı üç. Kısır döngülük verebilir. Derdin biri bitmeden diğeri geliyor olabilir. Aynı zamanda el becerisidir. E, huzur bulduğunuz yer cömertlik olarak gözüküyor. Ses tonunuz etkili olabilir. E, çünkü o sayılar da var. E, diğerinde de ana sayı dört olarak gözüküyor. Bu da e, sosyallik verir. E, ve yine sabır, sebat, sevgide huzuru bulduğunuz gözüküyor. Yani diğerinde cömertlik yapacaksınız. Bunda da sabır, sebat, sevgi halinde kalacaksınız. Ee, onun harici ne söylenebilir? Cömert, cömert olduğunuz gözüküyor harflere bakın, baktığım zaman e, iyilik yapma potansiyeli. E, aynı zamanda şamanik özellikler de var. Evet, genel itibariyle böyle. Lale kokulu. beş yüz altmış dört doğum sayısı ikiye iki gelmiş. iki neydi? E, cömertlik, karşılıksız alıp verme. E, bu yani siz bol bol cömertlik yapacaksınız. Alma verme dengesine dikkat ederek yalnız. E, bunu da öğrenmek e, gerekiyor olabilir. Hani bunu öğrenmek için gelmiş de olabilirsiniz ki e, size ek isim tavsiye ederim. Yani ek isim alın. Çünkü e, dokuzuncu çakra harfi hiç yok. Sayı sayıda da yok. Evet, size e, ek isim tavsiye ediyorum. beş yüz altmış dört dedik. beş var. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa uğrar ya haksızlık yapar. altı ki ana sayıda altı. Takıntı tabuluk verebilir. Olmazsa olmazlar. Ee, aynı zamanda sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösteriyor. dört var. Sosyallik verir. Ee, huzuru bulduğunuz yer cömertlik olarak gözüküyor. Zaten cömertlik üzerine gelmişsiniz. Ses tonunuzun çok etkili olması gerekiyor. Çünkü sayılar o yönde. Bilmiyorum ses tonunuz etkili mi? Altıncı hissiniz gayet kuvvetli.
E, el beceriniz de var. E, kendinize ait bir iş yeri açabilme potansiyeli de var. Mehmet Türk sekiz yüz yirmi altı doğum sayısı altıya iki gelinmiş. altı neydi? Aile, sorumluluk. E, iki de cömertlik. Ne yapacaksın? Sorumluluklarından kaçmayacaksın ve cömert olacaksın. sekiz var. Filozof karizmalık verir. iki var. Rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verir. Aynı zamanda ses tonunun etkili olduğunu da gösterir. altı var. Takıntı tabuluk verebilir. Ee, sorumluluk sahibi olduğunuzu da gösterir. Ee, ana sayı yedi. Deli sıpası bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. Ee, huzur bulduğunuz yer kendiniz olarak gözüküyorsunuz. Ee, başka yerde aramayın. Ee, bir de hmm, çekmiştim ebced değerine göre baş harfleriniz. Mesela M harfi. Ee, YouTube'da M harfi var. Onu bulun, dinleyin mutlaka. Mutlaka. Ee, şamanik özellikler var. E, altıncı hissiniz gayet kuvvetli. Ee, başka? Evet, dediğim gibi siz e, niye bilmiyorum o M e, ebced değerine göre mim harfi, M harfi ile olan videoyu mutlaka dinleyin. Mehmet Korkmaz sekiz yüz elli yedi doğum sayısı bire bir gelinmiş. Bir neydi? Ego, nefis terbiyesi. bire bir. Direkt. Egoya ego. Ee, dünya bir oyun sahnesi ise başrolde siz oynuyorsunuz hissiniz olabilir. Bu buradaki birlerden kaynaklı. sekiz var. E, filozof karizmalık verir. beş var. Hak adalet konularıyla alakalı sıkıntı yaşama olasılığı verir. Ya haksızlığa ya haksızlık yapar. E, yedi var. Deli sıpatsız bir şeye inanmaz, yaramaz, muzur, meraklı. Ana sayı iki, rahatına düşkün, lüks yaşam ve harcasınlık verebilir. Aynı zamanda ses tonunuz etkili de olabilir. Huzuru bulduğunuz yer kalp çakrası, sabır, sebat, sevgi. E, saygı sizin çok önemli. E, sevgiden çok çok daha önemli. E, analitik zekanız var. Altıncı hissiniz gayet kuvvetli. Ve iş kurma potansiyeliniz gözüküyor. Kendi işinizin patronu mu diyeyim artık. E, o şekil olabilirsiniz. O potansiyel var. E, bu videoyu kapatıyorum. Tekrardan geliyorum.